Beğendin mi oyunu?
Ee, aslında ben arkadaşım için geldim. Normalde başka planımız vardı ama çok beğendim. Çok güzeldi. Ee, müzikler çok güzeldi.
Tavsiye ediyor musun?
Tavsiye ediyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Değil mi?
Evet.
Değil mi? Sevdin mi?
Evet.
El salla kameraya. Değil mi oyunu nasıl buldun?
Çok güzeldi. Karakterleri de çok beğendim. Her şey çok güzeldi.
Beğendiniz mi oyunu, nasıl buldunuz?
Ee, çok güzeldi. Ee, ben gayet sevdim aslında. Yani böyle Sonic falan da çok güzel hareketler yapıyorlar. Bu kadar.
Tavsiye ediyor musunuz?
Evet, herkes gelebilir bence.
El sallayalım kameraya.
Çok güzeldi.
Tavsiye ediyor musun?
İlk başta Sonic'i kötü sandım. Ama iyiymiş.
Beğendiniz mi oyunu, nasıl buldunuz?
Çok güzeldi.
Baştan.
Çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Çok beğendik.
Çok güzeldi.
Tavsiye ederim.
Herkes gelebilir. Çok güzel. Çok beğendim. Güzeldi. Tavsiye ederim gelmenizi. Çok güzel.
İyi misiniz? Çok güzel misiniz? Havalı mısınız? İyi misiniz? Çok güzel misiniz? Bay bay.
Oyun için heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Beğendiniz mi efendim? Nasıl buldunuz etkinliği?
Evet. Çok
El sallayalım kameraya.